Arkadaşlar, bugün şey yapacağız. Bugün Roblox'ta e, gördüğünüz gibi bitirdim. Bunu da e, ele almadım. Şey yaptım arkadaşlar, dediğim gibi size söylemiştim. Shorts videosunda bunu bitirdim diye. Bugün bitireceğiz veya insanlar trolleyeceğiz. Neyse, bir şey olmaz. Gördüğünüz gibi bu elmas eli aldım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Hatta fotoğrafı var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, şimdi biz parkur bitir... Allah. Biz parkuru bitirmeye odaklanacağız. Ee, sağda da gördüğünüz gibi sayaçlar var. Onlar e, bitince de şey veriyor. Ödül falan veriyor. Aşağı düşersem interneti kapatarak geçeceğim o uçan yerleri. Öldü zaten. O fazla trolleyici var gibi ama gitme. Uçtu. Tamam, güzel. Vurma, vurma, vurma. Tamam, güzel güzel geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar. Şimdi o. Tam düştü adam arkadaşlar. Buraya geçtim. Tamam, güzel. Burada geçersek. Güzel, tamam. Şimdi arkadaşlar. Tam yapalım burayı da. Tamam. Sarılara geçeceğiz. Ve ilk bölümü bitirdik. Tamam, sarıyı bitirdik. Yok, ikinci bölüm. Tamam, burayı da geçelim. Tamam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şampiyon değil, mitik oldum. On iki yüz dakika oynadım. Yani günden güne değişiyor. Tamam. Burayı da geçelim. Tamam, hepsini güzel güzel geçiyoruz. Geçiyoruz. Aşağı düştüm lan. Git.
Güzel güzel geçiyoruz arkadaşlar. Burada aşağı düşmemiştik. Yeşillerde düşmüştük. Oha! Adama bildiğim yardım etmişim. Sen gel buraya. Aşağı mı düştü yoksa? Neyse arkadaşlar, biz devam edelim. Uçmuyor. Oh tamam. Son anda. Ya bu ne şimdi ya? Cık, aşağı mı düştüm ben? Bari full düşseydim ya. Cık. Yine mi? Yine mi yapacağım aynı yerleri? Bu sefer interneti kapatarak yaparım. Tamam, interneti kapatacağım. Işınlamıyor. Tamam hadi bakalım. Heh, oldu. Biraz geçeceğiz buraları. Tamam. Ben bir burada açayım. Oh! Hayır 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 hayır. Tamam güzel. Buraya düştük. Ben burayı istemiyorum. Tamam oldu. Ya açık ya. İnternet açak burada. Tamam. Tamam burada hazırım. Düş artık. Oh tamam. Şimdi arkadaşlar ben burayı hız bobiniyle yapacağım, o yüzden sayaç bitsin geliyorum. Geldim arkadaşlar, tam e, bitmesini beklemek için fazla sıkıldım, açtım. Neyse bekliyoruz arkadaşlar. Çantayı şu beyaza atacağız. Onu alacağız bobini. Son sekiz saniye, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Ver bakalım bobini. Tamam bobiyle geçelim. Bobiyle yapınca her şey basit oluyor. Tamam. Çok basit. Tamam.
Oh bitti. Aa, çok basitmiş lan. Aha bitti lan oyun. Oyun bitti. Tebrikler. Kulesini yendin. Ne kulesi? Tebrikler, kulesini yendin. E ne kulesi ama söylememiş. Sonsuza kadar sakla. Yani hiç gitmiyor, tamam. Eli bir kez daha almış olduk ve kral koltuğumuzda oturalım. Oh yeah. Renk değiştiren koltuk. Güzel oldu. Neyse arkadaşlar, geldim yere. YouTube belki YouTube kapak fotoğrafı olur diye bekledim. Neyse en güzel yeri gelecek, şimdi aşağı atlayacağım. He, bu yol gösteriyormuş. Nasıl şimdi? Ben gösteriş yapacaktım mesela. Yapamadık. Bobinimi ver. Tamam, tekrar çıkacağım. Olmadı. Şu büyükte yapalım. Lan oha. Ama biz yanlış yaptık, olmadı. Tamam oldu. Biraz çıkacağız arkadaşlar. O oyundan atar şimdi, aç bakayım. Tamam, inşallah oyundan atmaz. Oh atmadı, tamam. En güzel yer geliyor arkadaşlar. Oh tam atladım lan. Şimdi insan trolleme vakti. Kapibara insan trolleyecek. Bakalım şimdi nereye gidiyor? Gizli geçit arıyor. Tamam. Dur ben de arayayım. Ya bura var zaten. Şu oda. Neyse burada trolleyeceğiz bakalım. Uçuyor mu lan o? Tamam. Şimdi arkadaşlar ben en çok ağlayan bir kedi var. Neyse. En çok şeyde trolleyeceğiz. Sen gelemem buraya. Şu bakon trolleyelim. Gel. Düştü mü yok. Ayağa kalk. Tamam. Uy. Baba proyum. Şaka yaptım.
Bu aşağı bile düşürmüyor. Basar gibi. Tamam, iki tane kurban var ama. Ama sen benden değilsin. Hı, şimdi arkadaşlar burada bekleyeceğiz. Şuradan da bakalım geliyorlar mı diye. Aha, o adam geliyor. Yok. Hiç görmedik bunu. Tamam. Çıktı merdivenden. Oha, aleveli var. Neyse buna sataşmayak ama ölecekler zaten. Gel bakalım. Öldün. Ölmedim. Ya ama ya. Nasıl aldıysa alev eline. Ha, yine aşağı düştüm ya. Neyse bu sefer Wi-Fi'yi kapatarak yapacağım. Birazcık insan trolleyeceğiz. Değil lan artık. Bana basacak. Oho. Yallah. Tamam, kız geliyor. Bakalım geçecek mi? Öldü. Şimdi bu adam da öldü. Neyse. Biri geliyor. Ölebilirdi ama yok. Uf, kaçırdım ama. Neyse. Ha, biri geliyor. Hadi bakalım. Gel. Birazcık kurban beklerim. Bakın kız geliyor. Ha, kız geliyor.
Ay, iki kişi. İk- İkisi de öldü arkadaşlar, hemen videoyu durdur. Hep geldim arkadaşlar geri. Allah, video bu kadar arkadaşlar. Size çıkan çok seviyorum. Görüşmek üzere. Görüşürüz.